Today it's Poland against Portugal. Let's head to the Stadio Olimpico then. The floodlights are on. Here's your commentary team, Clive Tosley and Andy Townsend.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün e, Euro iki bin on altıda e, çeyrek final maçı Portekiz, bir de Polonya ile, Polonya ile yapacağız.
Every international match is important, even these uh, so-called friendlies. Play for your country is a, it's an honour, and it's an honour for each and every one of these players.
Ben Portekiz alacağım.
Yes, of course it is. They'll love it.
Bakalım böyle bir maç olacak.
Their families, everyone will be in the...
Buraları geçiyor.
It's Portugal who get us underway.
FIFA on beş oynuyorum. on altıyı almadım.
Pepe. Thiago returns it to him.
Hani Süperstar'da falan oynamıyorum. Yarı Pro'da oynuyorum. Daha pek fazla oynadım yok oyunu. Ve
Joao Pereira.
Nani var. Ronaldo var tanıdıklardan. Daha Quaresma yedek.
Ronaldo. Are you a fan of Cristiano Ronaldo?
I love watching Cristiano Ronaldo play because he can provide, he can score goals, and I think he really takes the responsibility for his team.
Antrao. Vur.
Tries a shot. Good save that.
Yavaş.
Managed to hold on.
Yavaş vurdu topa. Ben arkadaşlar pek konuşamıyorum futbol oyunlarında. Konsantre oluyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Coentrao.
Antrao.
Danny.
Hani o faul var orada.
Free kick awarded. Clear foul. Referee won't want to book him this early, though.
<laughs> Penaltı verse şimdi penaltı değil de yani. Hiç kullanamam penaltıları da frikikte gene atabiliyorum arada.
Don't think the wall's the statutory ten yards back.
Hı.
Not now, anyway.
Ronaldo. Çok vurdu.
Oh, he hasn't hit the target.
Penaltılar çok zor burada ya.
Yeah, that's a waste, a complete waste. That's relieved all the pressure.
P E S'te biraz daha kolaydı.
That's a bad decision.
So good anticipation there. They have to fight for possession. Piszczek.
Çek. İşi çek der gibi. Yetişirsen koş. Güzel. Ama yavaş verdi.
Good interception. He can win the ball in midfield like that. Grosicki.
Oo, güzel müdahale ama işte gerisini getiremiyor.
Piszczek. Had it taken off him.
Aldı ama.
Danny.
Luis Nani.
Portugal coming forward. There may be something on here.
Vur Nani oradan.
Oh!
Ne yaptı? Top almadı.
That's not going to trouble the keeper.
No, he snatched at that one just when he needed to think.
Almadı falsoyu.
Brady panicked.
Hadi kardeşim, ne bekliyorsun?
Used his head. He's been tackled.
Ronaldo bir geçemedin adamı.
Danny.
İndir. Hani
Look at this, they've not picked him up. Oh, what an opening this is!
penaltı işte. Bakalım.
Now, is that a penalty? You bet your life it is.
Atamayacağım ama.
He put it straight to the spot.
Belki girebilir orada. Açtırmak ne yaparsa.
Now, did the ref think that was a clear goal-scoring opportunity?
Kırmızı kart.
He did. He sent him off.
What on earth was going through his mind? He must be balmy.
Bir de Ronaldo'yu attıramıyoruz penaltıyı. Bakalım ama belki girer ya. Hadi at Ronaldo. Aha girdi.
No mistake.
Açtırma yaptık.
Just had the air of a man who knew what he was doing, and he did.
İşte hep köşelere atamıyorum. Ortaya atıyorum. Kaleciye, kaleciye kalmış artık. Ortada beklerse tutar. Beklemezse yani direkt ortaya vurdum.
Confidently done. Penalties just don't faze him, do they? He knows he'll score.
He can handle the pressure, this guy.
Güzel vurdu ama altına iyi girdi.
Sweet strike.
Such an important goal. It's given the Portuguese the lead.
on kişi Polonya.
Grosicki. Jodlowiec.
Yani fark atalım. Rakip az.
Danny. Nani. João Moutinho.
Nani.
Thiago.
Vurun Nani oradan. Vuran vurdurmadı.
One possession back there.
Bas, baskıyı arttırıyoruz.
Fabio Coentrao.
Ver aradan süper.
They're on the same wavelength there.
Aç ortayı.
Looks a good one. Managed to get his body in the way.
Arkaya çekip böyle atsak daha iyi olur aslında.
It's out of play. He got a touch. Ball's gone out of play.
Kaçma kornerden.
It's corner to Portugal.
Yani güzel açtı. Vur. Ronaldo diğerisini getiremedi. Az kişiyle nereye çıkıyorsun ya?
Referee has given the throw in to Poland.
Aç.
Piszczek.
Fiş çek. Hadi fişi çekelim.
Lewandowski.
Ve Pepe mi? Evet, Pepe müdahale yapan.
Danny.
Bırak Nani'ye, süper.
Nani.
İndir. Lan nereye indiriyorsun aşağıda?
Ronaldo.
Ama güzel vurdu.
Oh, how good a save is that?
Diğeri on numaraya bırakacaktım ama Ronaldo'ya verdi. Hadi Nani alırsın. Ama çıktı.
The throw in given away.
Biraz daha kuvvetli vuracağım. Ben basacağım hatta kuvvetli tuşa. İlk yarıda artık son anlar bir sıfır öndeyiz.
João Pereira.
Penaltıdan attığımız golde.
Carvalho.
Coentrao.
Ne yaptı böyle ha?
Just keep hold of the ball.
Devam.
It's Cristiano Ronaldo now.
Ver. Ronaldo geç. Gir araya. Harika. Penaltı mı?
Oh, not the best place to concede a free kick.
Free kick. Ronaldo mu Nani mi? Tabii ki Ronaldo.
This game always going to be heating up with eleven men, and there may be worse to come with a free kick to follow.
Yine mi kırmızı? <laughs> İkinci kırmızı. Tek tek gidiyorlar.
Clive, that's another red card. This team have lost all their discipline.
Diskalifiye mi olacaklar bunlar? Ne yapacaklar böyle devam ederse? Tabii de Ronaldo.
That's why the wall's there.
Ah, çok vurdu.
Last touch came off opponent.
Çarptım orada.
It is a Portuguese corner.
Evet çarpmış. Nani artık Fakayı atabilir miydi?
Pepe! Not the header he was hoping for.
Pepe.
Half time, and it's competitive enough, little in it.
Ama Ronaldo daha tecrübeli.
The managers wanted the result to matter in this match. It's Poland who kick off the second half. They need to find a bit more here.
Rakip dokuz kişi.
Lost the ball.
Farka gitmemiz lazım dokuz kişiyle. Bunlar artık bir şey yapamayız. Gol yersek her şey olabilir.
Nani.
Nani.
Got to get it in there.
Çek. Aç ortanı.
He's got a chance.
Vur.
Ronaldo.
Güzel.
Goal for Portugal. Oh.
Uçan Portekizli.
That's a couple of goals he's popped in already. They can't handle him.
Güzel attı ama ha.
Well, he has launched himself at that one, Clive, and he's propelled that one into the back of the net.
Cristiano Ronaldo.
What a diving header.
Ha, rakip artık iki tane kırmızı kart görmüş.
Had to be goals in this one.
Atalım artık onları.
two nil.
Devam mı? Devam. Bir şey yok.
Joao Ferreira.
Topa müdahale.
Nani.
Nani. Ha, adam gitmedi bak. Geriye döndü.
Lewandowski.
Lewandowski burada mıymış ya? Bak bunu bilmiyorum.
He is the sort of player who can take a man on. Here's Robert Lewandowski.
Adamlar ata çıktı. Bak dokuz kişi gol atacaklar.
Oh, the goalkeeper had that.
Ama kısa düşürdü. Kötü oldu bu.
Possession being contested here.
Pas vermeyeceğim. Vuracak gidecek.
Promising. Timed the challenge well.
Hızlı çıkalım. Süper. üçe iki.
Oh! They made the extra man work to their benefit and cashed in with a goal.
Oo, paket mi o?
Well, there should be a little bit more space out there now, and they really have made full use of that.
Hat-trick yaptı Ronaldo.
Güzel ama paket mi girdi orada, ne oldu?
That means the match ball will be going home with Cristiano Ronaldo.
Nani güzel pas verdi ama.
That's his hat-trick.
Evet, paket.
Well, that's another great finish, Clive. They've been too good here. They've just outclassed the opposition today.
They're building a nice lead. It's uh, three nil now. Flick.
Birazdan da Quaresma'yı alalım. Buna bakalım nasıl oynuyor. oynuyor. Gerçekte de böyle olur mu? Kırmızı kart.
Got away from the marker.
İvan Bebek mi de bunların hakemi.
Throw has been given Poland's way.
Onlar değiştirdi. Bize değiştirelim. Nani'yi alalım. Quaresma'yı. Bruno Alves'i alalım mı? Alalım şuraya. Carvalho'nun yanına.
Krychowiak. Ronaldo.
Ronaldo
Moutinho.
ayağından açtı. Aa, açtırma ortayı. O güzel sıyrıldı. Ama Pepe var orada. Vur Pepe vur.
Intercepted well. Read his opponent's mind there.
Çıkamadık. Aldı ama güzel. Hadi Nani kaç aradan. Güzel.
Now can he go through himself?
Vur.
Well hit. It's easy to say they should score in these circumstances, but it doesn't always work out that way.
İşte Nani çıkarken de golünü attı. Bir de takla şov. Süper.
No, they played with intelligence, Clive. They've moved the ball about well, made the most of the extra man.
Baya kolay oldu ya.
Portugal won't want to let up, but this game is theirs to lose now.
Bir seviye daha arttırsak olurmuş.
Been really impressed the way Portugal have searched for more goals.
Ricardo Quaresma.
Takes two sides to make a game, and this is a one-sided game.
Ama yarı profesyonel. Bakalım gittikçe seviyeyi arttırırız. Efsaneye kadar devam. O orada engelleme var aslında da ama.
Portugal have the ball here. It's their throw-in.
Omuz omuza mı saydı lan?
João Pereira. João Moutinho.
Quaresma iyi oynuyor. Geç oradan adam geldi bak. Geç aradan. Süper.
Found his man.
Vur.
Attempt on goal.
Bitti.
It's a goal!
<laughs> beş. Thiago.
We're in the mood here, in the mood to score one or two more yet. I think they know they've got a grip on this game now.
Geç buralara geç.
Oh, I think they realise there's goals for them out there today, Clive. They're looking very strong here.
So that's five now, five nil. And the scoreline that tells you all you need to know about this game.
altı olur mu ki? Yapalım hadi altıyı da yapalım.
Referee has given the throw into Portugal.
Quaresma.
Moutinho.
Bir Quaresma aradan. Bilemedi.
Ball was out. It'll be a throw into Poland.
Güzel müdahale.
Here's Robert Lewandowski.
Nereye Lewandowski'ye?
Pepe.
Hey.
Dani.
Dani, Ronaldo, çek, vur.
Portugal may be in here. Look at this. Has a chance here.
Olmadı, geç kaldı. Devam ediyor. Ama yine açtı ayağını. Altıya atamayacağız. Aa, söktü aldı topu. Bir daha el var, el var mı orada?
Couldn't keep hold of the ball.
Çarpma mı saydı? Oo, aldı gerçek. Aldı. Geç ortaya geç.
What can he do here? Let's fly.
Bir de sen at. Oo, güzel çıkardı.
Oh, he caught hold of that. Brought the best out of the keeper.
Quaresma.
All sorts of pushing and shoving going on in the area.
Aç ortanı. Kimse yok.
Headed out of danger.
Ha, şuradan gelişine bir vursaydı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki FIFA veya başka bir oyunda görüşmek üzere.
It's been a walkover, really. Not sure what we've learned here. It was all a little bit too friendly, wasn't it?
Hoşça kalın.
Well, that was so strange.